Merhabalar, günaydın. Günaydın. Merhabalar. Buyurun, buyurun. Şöyle mi geçelim? Arkadaşlarımı İzmir'de ziyaret etme imkanı buldum. Geçtiğimiz hafta pazar günü orada Doğanlar Apartmanı'nın e, olduğu bölgede ziyaret ettik arkadaşlarımızı. Çalışmalarını sürdürüyorlardı. E, gerçekten bizim e, itfaiye daire başkanlığımızın e, bize onur veren bir e, ekibi, arama kurtarma ekibimiz. Daha önce de Elazığ depreminde son derece e, e, üstün gayret sarf ettiler. Orada da enkaz altındaki birçok yurttaşımızı kurtardılar. Oradaki çalışmalara e, katkı sağladılar. Ülkemizin hangi noktasında olursa olsun yaşanan acı bizim acımız. Hangi ilinde, hangi ilçesinde, afetin çeşidi, boyutu ne olursa olsun hep beraber afetin olduğu bölgeye en süratli şekilde intikal edecek diğer kentlerden ekiplerin ulaşması, o afet sonucu oluşacak tahribatları, başta can kayıpları olmak üzere birçok olumsuzluğu aza indiriyor, yardımcı oluyor. Sürekli bu konuda teyakkuz halinde olmak lazım. İtfaiye Daire Başkanlığı yönetime geldiğimden beri en çok önem verdiğim ve üzerinde durduğum, özellikle eğitim başta olmak üzere alet, ekipman, araç konusunda son derece pozitif yaklaştığım bir daire başkanlığı. Çünkü kurtarılacak bir hayatın parasal bir karşılığı yok. Bu bilinçle bundan sonraki süreçte de Daire başkanlığımız bünyesindeki tüm birimlerin her zaman hazır, nazır, diri, her türlü çağa uygun modern teçhizat içerisinde olması için başkanınız olarak sizlere pozitif bir bakış sergileyeceğimden endişeniz olmasın. Sizler de görev itibariyle can güvenliğinizi tehlikeye atarak bu görevleri ifa etmeye çalışıyorsunuz. Hem ruhen hem bedenen sürekli hazır olmak durumundasınız. Umut ediyorum önümüzdeki süreçte her alanda daire başkanlığımız içerisindeki çalışmalarımızı daha da tahkim edeceğiz. Daha da iyi bir teşkilat haline dönüşeceğiz. Zaman çabuk akıp gidiyor. Bir buçuk yıl gibi bir süre geçti. Sizler de çalışanlarımız, mesai arkadaşlarımız olarak, yol arkadaşlarımız olarak bizleri, bizlerin yönetim anlayışını, ahlaki değerlerimizi, prensiplerimizi de görmeye başladınız. Ortak noktamız belli. Ortak noktada buluştuğumuz andan itibaren üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk yok. Çok da güzel hizmetler yaparız. Herkesin hayır duasını alırız. Herkesin teşekkürünü alırız. Bu da her birimiz için, hepimiz için büyük bir herhalde servet olsa gerek. Bunun üzerine de bir şey düşünemiyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Üstün gayretlerinden dolayı İzmir'de, İzmirli vatandaşlarımıza yaptığı katkılardan dolayı orada arama kurtarma faaliyetlerine katılan arkadaşlarımıza, iki arama kurtarma köpeğimize, eğitimli köpeğimize ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah tabii ki arzu etmiyoruz. Bir daha böyle afetleri yaşamayalım ama başta önleyici tedbirler, sonra da afetin olması durumunda da çok etkin, efektif müdahale edecek tedbirleri de biz yöneticiler almak durumundayız. Bunu da bir önemli not olarak düşmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bayraklı bölgesi de daha önce tarım yapılan bir bostan. İstanbul çok daha kötü durumda.
Evet, çok teşekkür ediyoruz hizmetlerinizden dolayı. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz hizmetlerinize. Evet. Başkanım. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Evet. Evet, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.